Sigara içmek ağızda bakteriyel enfeksiyonlara zemin hazırlıyor. Bu durumda dişleri hastalıklara karşı savunmasız hale getiriyor.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, öncelikle muayenemizi yapalım. Bilgilendirmemizi yapacağım sonrasında. Yaslayalım başımızı. Ağız içerisinde bir miktar renklenmeleriniz var. Dişlerin özellikle arka bölgelerinde. Açalım lütfen. Sigara kullanmadığınız için teşekkür ediyorum. Sigaranın bilinen solunum yolu hastalıkları, kalp ve damar hastalıkları, böbrek hastalıkları gibi rahatsızlıkların yanı sıra ağız diş sağlığı üzerine de birçok olumsuz etkisi vardır. Sigaranın içerisinde yedi binden fazla kimyasal madde bulunmaktadır. Bu maddelerden yaklaşık yetmiş tanesi kanserojen maddedir. Sigaranın içerisinde bulunan nikotin, e, dopamin denilen mutluluk hormonu salgılanmasını artırır, e, enerji seviyesini artırır kişilerin ve ba- bağımlılığa neden olur. Ve hastaların e, her buldukları boşlukta sigara içme isteğiyle e, karşılaşırlar. Bir sigaranın içerisinde yaklaşık on on dört miligram nikotin bulunur ve bunun yaklaşık bir bir buçuk miligramı deri ve mukoza yoluyla emilir. Buna ağız içi mukozası da dahildir. Sigaranın ağız diş sağlığı üzerindeki etkilerini değerlendirdiğimizde e, genellikle sigara içen e, hastalarımızda bağışıklık sisteminde e, düşüşler yaşanır. E, nefeslerinin kötü koktuğunu ve özgüvenlerinin düştüğünü e, söylerler. E, sigaranın içerisinde bulunan nikotin, katran, diş renklenmelerine ve dil yüzeyinin renklenmesine neden olur. Ayrıca diş, e, sigara içerisinde bulunan nikotin, e, ağız içerisinde açılan tükrük kanallarının enfeksiyonuna, taş oluşumuna, dolaylı olarak da tükrük miktarı ve akışının azalmasına neden olur. Tükrük bizler için çok önemlidir. Neden önemlidir? Ağız içerisinde hem yumuşak dokunun hem de diş yüzeylerinin yıkanmasında çok büyük faktörü vardır. Ee, azalmış olan tükrük miktarına bağlı olarak hastalarda ağız kuruluğu meydana gelir. Ee, iyi temizlenmemiş diş yüzeylerinde plak ve e, diş taşı birikimi artacaktır. E, bunlar zamanla diş, e, diş etinde enfeksiyona neden olur. Ayrıca nikotinin, sigaranın içerisinde bulunan nikotinin damarlar üzerinde daraltma etkisi vardır. E, bu etki hem e, diş etlerinin beslenmesinin bozulmasına hem de kemiğin beslenmesinin bozulmasına neden olur. Ayrıca sigara kullanan hastalarda bu e, damarlardaki daralmaya bağlı olarak diş etlerinde kanama olmadığı için bu hastalar aslında diş etlerinde mevcut olan enfeksiyonun farkına çok geç varırlar. Bu nasıl olur? Ee, öncelikle birikmiş olan plak, diş taşları, diş etlerindeki enfeksiyon, diş etlerinin yavaş yavaş zamanla çekilmesine neden olur. Kök yüzeyleri açığa çıkan dişlerde hastalarımızın hassasiyetleri başlar.
E, beslenmesi bozulmuş olan e, diş etleri ve kemik dokusunun beslenmesinin bozulmasıyla birlikte zamanla yıkımlar başlar. Hastaların dişlerindeki şikayetleri sallanma e, ve diş kayıplarıyla sonuçlanacak e, sıkıntılara neden olur. E, bozulmuş e, diş eti sağlığı ve kemik sağlığı ağız içerisinde yapacağımız cerrahi girişimlerde de iyileşmenin gecikmesine neden olur. E, ayrıca bu diş kaybı yaşayan ve sigara kullanan hastalar eğer implant tedavisi düşünüyorlarsa implant tedavisinin başarısında da olumsuz etki oluşturur. Ee, sigara kullanan bireylerde ayrıca lökoplaki ve eritroplaki dediğimiz kırmızı ve e, beyaz lezyonlar oluşur. Bu lezyonlar zamanla kanserojen, e, kansere neden olan e, oluşumlar olduğu için bizler için önem arz etmektedir. Ağız, dudak, dil ve gırtlak kanserlerinde e, sigara içen bireylerde yüzde doksan oranında görülme olasılığı yüksektir. Bu içilen sigara miktarı e, ve e, bağımlılığın süresiyle doğru orantılı olarak artmaktadır. E, sigara içen kişilerde bu tür kanserlerin oluşma riski sigara içmeyen bireylere göre altı kat daha fazladır.